Selamlarım YouTube kanalımıza hoş geldiniz agalarım. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Zula Mobil videosuyla daha karşı karşıyayız agalarımız. Peki bugün ne mi yapıyoruz? Rakip takımın ciğerini söküyoruz falan filan yani biraz da sohbet muhabbet edeceğiz. Onun dışında ne yapıyorsunuz agalarımız? Haliniz hatırınız nasıl? Umarım iyisinizdir. Beni soruyorsanız ölmedim ayaktayım. Dertlerimle baş başayım hocam ya. Vallahi bıktım böyle hayattan ya. Hocam biraz sohbet muhabbet edelim. Vallahi çok doldum yani. Videolarda da sizlerle böyle eğlenceli sohbet muhabbet. Bir rakip takımın içinden geçince çok güzel oluyor yani. Ama bu aralar rakip takımın içinden geçemiyorum. Neden derseniz oyunu sildim yükledim falan filan kol yok yani. Hocam bildiğiniz kolum yok yani. Hiçbir şeyi böyle adam akıllı oynayamıyorum yani. Aşırı kötüyüm ama eskisine döneceğim yani. Eskisi gibi oğlum eskiden de ben bottum. Olsun olsun sağlık olsun sıkıntı yok. Bu arada rakip takım evet yani gördünüz hocam anlatmaya gerek yok. Bu arada kardeşim geç bakayım üç, iki, bir. Aga sağ olsun sıkıntı yok hocam. Şuradan göster babana. Göster bakayım. Aga bunların göstereceği yok ama ya sağlık olsun. Yani rakip takım biraz kanser bir rakip takıma benziyor şu anda çözdüğüm kadarıyla. Ama yine de sağlık olsun. Hocam şuradan bir bombacı ikili gelir mi derken yani bizim kardeşimize maşallah derken ulan senin pusacağın yere de. Her neyse hocam sıkıntı yok. Agalarım sohbet muhabbet edelim. Boş verin oyunu yani. Oyun oynayacağız, çaktırmayın. Birazdan e-sporcu modunu açacağım. Rakip takımın ciğerini sökeceğim. Merak etmeyin yani. Onun dışında bizim takım yani. Evet, Allah'ın emanet. Devam edelim hocam. Hocam beş gün kaldı. Sezon yani bitiyor bildiğiniz gibi. Yakında yeni bir güncelleme gelecek. İnşallah uzatmazsalar yani. Bir öncekinde uzattılar yani. Bana bayağı sövdünüz Insta D M'den falan filan. Bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın yani. Hocam oyuna sezonu falan ben getirmiyorum yani birincisi. İkincisi de adamlar uzatmışsa yapacak bir şey yok yani. Bekleyeceğiz. Ha bu arada ZULA MOBİLE etkileri. Beni, beni neden Discord'dan engellediniz kardeşim? Ben size ne yaptım? Vallahi bir şey yapmadım yani. Kimseye de sövmedim veya bulaşmadım. Bu arada şöyle keleşe geçelim. Çünkü keleşli silkte Deagle var kardeşim yani. Deagle'la candır hocam yani. Bu arada ZULA MOBİL etkileri. Beni neden banladınız hocam ya? Yani bu size yakıştı mı kardeşim ya? Ben video çeken bir adamım ya. Sağlık olsun. Aslında banlamalarında haklılar yani. Çünkü oyuna yeni gelecek bir şeyin S S'ini bunlara attım. Bunlar da büyük bir ihtimalle beni o yüzden banladılar. Hocam yani sağ olsun sıkıntı yok. Yani no problem. Bu arada gençler güncellemeyi bekleyin yani. Güncelleme gerçekten güzel kardeşim. Sana şuradan bak bak bak. Chat size gelsin hocam. Evet sağ olsun. Biraz kör olduk mör olduk. Yani güzel vurduk olsun olsun sağlık olsun. Neresi güzel vurduk lan iyice hemen kör ettim belli sizi ya. Chat özür dilerim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu aralar fena kolsuzum. Kardeşim şuradan şöyle. Vaa! Aga, kardeşim tut bakayım şunu. Tuttu mu biraderim? Tutmaz olur musun? Tuttur ama niye ölmüyorsun lan? Hain dostluk. Gel babana. Gel babana. Gel bakayım. O bak kanka bizim adam geliyor. Senin bizim adam vuracak. Kanki!
Ulan A W P boss. Niye kilim çaldın lan kanki? Şş. Niye çaldın lan kilimi? Sağ olsun, sıkıntı yok. O benim kardeşim, çalabilir. Bu arada kardeşim benim tanımıyorum ama kralsın kardeşim video izliyorsan. İzlemiyorsan e, sağ olsun. Agalarım yani bu arada sizler de videomuza bir like atın. Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lan bir dakika, ben iki gündür üst üste video mu atıyorum bu videodan sonra? Büyük bir ihtimalle ne oluyor lan ne oluyor demiş olabilirsiniz hocam yani. Bu arada agalarım düzenli videoları başlayacağım derken kanki. Oğlum hangi olsun böyle bomba mı atılır ya? Altı canım kaldı ya. Hocam şimdi bak taktiği izle, hiçbir yerde yok. E-sporcu taktiği bak. Kardeşim şimdi göster babana. Gel bakayım. Bu arada benim dürbün bu değil lan. Wectori videoda mısın? He videodayım kardeş. Hocam benim dürbün bu değil. Ben mekatronik dürbün taktım. Böyle değişik bir dürbün geldi. Ulan Zula bir kere de düzel be kardeşim be. Sağlık olsun hocam. No problem yani. Ana asist verdi. Güzel abi. Yani onun dışında gençler düzenli videolara başlıyor muyuz? Yani iki günde bir video atmak düzenli videoyu sayılıyorsa yani evet hocam başlıyoruz. Hocam kanki kötü kaçırdık. Kanka seni vurayım bari şöyle. Hocam evet kol sekse. Oy çok güzel vurduk. Kardeşim sen de göster babana. Göster bakayım. Ulan arkalayacağın yeri de. Sağ olsun, sıkıntı yok. Hocam M dört yüz altmış sekiz atar mısın? Lütfen. Lan sen de demin benim kilimi çaldın, bir de M dört istiyorsun. Kanka M dört olsaydı atardım ama maalesef setlerde M dört yok ya. Lan ben M dört takmadım diye setlere videoda küfür yemem değil mi? Agalar ya olur öyle şeyler, çaktırmayın yani. Takarız hocam bir sonraki videolarda, sıkıntı yapmayın. Keleş taktım bu videoda da. Yani sıkıntı yok hocam, takarız ya. Bu arada B'ye gireceğim abi buradan da. Abi şuradan bir bombacı kilimi ben alayım bir. Önce kardeşim tut bakayım şunu. Bombacı bebeğim mi? Ulan aynı olsun. Niye tutmuyorsun kilimi ya? Kilimi diyorum, bombamı. Hocam nane yedik sanırsam. Kardeşim tut bakayım şunu. Hocam ama size hiçbir şey tutmuyorsunuz ya. Kanka gel babana. Gel babana. İki canı var diyor. Rush hocam o zaman. Şöyle şu arada büyük bir ihtimalle. Kanka. Hadi bakayım. Biraz kol seks oldu farkındayım gençler. Kusuruma bakmayın. Kanka ya oğlum çıkacağın yere de ya. Sağlık olsun. Sıhhat yok hocam. Bor on iki candır. Devam ki. Wectori lütfen M dört yüz altmış sekiz. Kral Seyit'lerde M dört yok. M dört olsa vallahi veririm ya. Kardeşim şuradan yo. Hocam bu arada dürbün gerçekten kafayı yedi ya. Benim dürbünüm bu değil hocam. Şuna baksanıza. Kabus dürbün takıyorum. iki x dürbün gözüküyor ya. Bu nedir be Zula Mobil? Kendine gel be dostum ya. Sağlık olsun. Yani sıkıntı yok hocam. Şuradan gösterir misin babana kardeşim? Gel babana. Yok hocam gelecekleri yok. Şöyle bir bomba atsam tutar mısın? Yo niye tutmadı lan aynı dostluk. Hocam şuradan kalk kalk bir saniye hocam. Gel babana gel gel gel. Bak o bana gelecek şimdi bak. Geliyor bak geldi. Gel kanka. Oğlum gelsene ya. Evet evet kol seksi. Kardeşim şuradan hocam ama nasıl? Kanka göster bir daha bakayım. Kardeşim o zaman git konuş onlara bir dakika. Allah kurtarsın. Ana.
Oğlum bu benden de kolsuz gençler. <laughs> Tut bakayım şunu, hadi bakayım bakalım da. Yani kardeşimiz benden de kolsuz. Efsane hocam, sıkıntı yok yani. Onun dışında yani biraz sohbet muhabbet edelim. Hayat nasıl gidiyor? Bu arada benim karantinamın son günü bugün yani. yedinci günü. Yani bugünden sonra sanırım özgürüm yani. Dışarı çıkabileceğim. Hadi bakayım yani. Yani güzel, on beş tatilde yaklaşıyor. Bu yıl arkadaşlar karnede neler aldınız? Ben S N M aldım. Evet. Sağlık olsun. Sıkıntı yok. Yani ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Yani karneler nasıl gençler yani? Takdir alan kardeşlerimi tebrik ediyorum. Tek, e, teşekkür alan kardeşlerimi de tebrik ediyorum. S N M alanları da onları da candır. Onları da sanayide bol şans demeden önce iyi <laughs> tatiller diyorum falan. Yani şakayı bir yana bırakıyorum. Yani güzel bir eğitim ve öğretim yılı oldu yani şahsen. Umarım bu yıl size gerçekten güzel şeyler katmıştır okul. Yani ben de okuyorum bu arada yani. Kaçıncı sınıfa gidiyorum, devlet sınıfı falan filan da ben niye bu kadar boş yapıyorum ya? Sağlık olsun, sıkıntı yok kardeşim şuradan. Ama duvarın yanındayım be kanka, nasıl vuruyorsun? Sağlık olsun, sıkıntı yok chat. Bu arada dayı sana güveniyor kardeşim, alabilirsin bu maçı. Alabilir mi? Alabilir mi chat? Sizce alabilir mi? Bence alamaz. Ya alabilir. Alabilir misin kanka? Ama Avgu bu arada gerçekten şekilli şukullu ha. Evet evet, güzel güzel, helal olsun dayı. Dayının da golü yok, sağlık olsun. Hocam bu arada comeback gelir mi sizce? Yani dayı alırsa comeback atalım. Dayı alamazsa iki skor alalım. Rakip takıma maçı verelim yani. Maç çok uzamasın. Video da çok uzamasın yani. Bu arada dayı helal lan dayı, vallahi kolsuz kolsuz ama adam indiriyor ha. Helal olsun lan dayı. Aga bombayı çöz, bombayı. Dayının kolu yok. Rakip takımında gözü yok anasını satayım ve evet dayımız bombaya maalesef patladı. Sağlık olsun hocam. Yani şöyle avuga geçeceğim. Pompeke modunu açacağım biraz. Yargıda atalım diyeceğim de. Yani oyunu sildikten sonra abi pek iyi oynayamıyorum yani. Bu hassasiyet ayarlarını falan ayarlamaya çalışıyorum. Umarım en kısa sürede yani daha iyi olarak dönerim hocam. Kardeşim Hacı Bekir lokum var. Tutar mısın bakayım? Tuttun mu biraderim? Hadi bakayım. Bombacı bebeğim hocam yani. Ben B'yi tutarsam kardeşimiz de A'yı tutarsa biz bu rakip takıma koyarız. Aga şöyle bir reload edeceğim ve içeri serice bir rush atmak istiyorum derken kanka ne yapıyorsun orada? Aga canı bir. Şöyle lan ulan hayci başına ya. Hocam rakip takım ama sağlık olsun, sıkıntı yok. Yani oy helal lan dayı. Hocam dayı yargı ki dayı tünelde tünelde dayı. Dayı canı bir alırsan vallahi kendi yapsak beton yetmez kardeşim, dayı esporcu vallahi dayı esporcu helal lan dayı. Hocam rakip takım easy biz ya. O ya geçeceğiz demiştim de. Bu arada maçı uzatalım mı? Ulan vallahi ben o C beşe kızdım yani, maçı uzatacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın yani, umarım ölmeyiz. Sağ olsun ölürsek de yani. Bu arada Dayı, dayı bende map'te gözükmüyor. Helal olsun dayı. Yani hocam onun dışında aslında bir ve bir kalırsam kendimi de patlatabilirim. Video çok uzun olmasın derken kanki ulan oradan çıkılır mı be? Helal olsun valla. Ama bizim takımda dayı var. Dayı alır mısın? Dayı boş ver alma. Video çok uzun olacak vallahi ya. Bu arada dayı bir şeyler yapıyor ama dayı da dikkat ederseniz böyle acemi bir e-sporculardan yani. Çok iyi sayılmaz ama kötü de sayılmaz yani. Bir şeyler yapıyor. Rakip takım kötü olduğundan mı yapıyor yoksa kendisi mi iyi olduğundan burası tartışılır da. Dayı sana güveniyorum. Dayı ne yaptın dayı? Sağlık olsun, sıkıntı yok. Zaten ben dememiş miydim hocam maçı uzatmayacağız diye yani. Bu arada bu videoda gerçekten ben eğlendim be agalar ya. Hocam rakip takım elimize vermiş olabilir yani. Öyle şeyler olabilir arada. Yani beş üç bize koydular ve dayı da quit attı. Dayı bu sana yakışsın be kardeşim ya. Maçın birincisi normalde dayı da quit attı. Ortası boş kaldı. Her neyse hocam sağlık olsun, yediye altı gitmişim. iki tane de asistim var. Gerçekten rezalet ötesiydi. Farkındayım. Yani yakın bir sürede bunları toparlayacağım. Merak etmeyin. Bu videoda sadece biraz sohbet muhabbet edelim dedim. Ha bundan sonra arkadaşlar iki günde bir video var. Umarım videoda söylemişimdir yani. Düzenli videoları Allah'ın izniyle başlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videomuza like atın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hep mutlu kalın. Bay bay.